Bilirsiniz.
Yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence. Oo, kara gözüm iki gözüm merhaba.
Sen miydin suda pişmiş bal kabağı?
Kara gözüm sucuk aldım, gel mangal sefası yapalım.
Birer kangal alalım ama benim bahçe küçük, kangala dar gelir.
Kangal demedim kara gözüm, mangal dedim. Mangalda sucuk pişirelim.
Kangalla çocuk bir arada olmaz. Yaşarı kangal ısırır.
Canım ne yaşar ne kangal, sucuk dedim, mangal dedim.
He, öyle söylesene yahu. Sucuğu mandalla tavana asarsın.
O neden sucuğu tavana asıyorsun?
Kurusun diye, kuru sucuğun tadı farklı olur.
Tamam karagözüm, sucuğu kuruttum, mangal bahçeye oturttum.
Ben senin bahçeye gelmem Hacı Cavcav.
Gelmezsen gelme, ben de kendime ziyafet.
Seni gidi beni bilmez seni. Kangalı kesmiş, sucuk yapmış, mangalda da pişirecekmiş. Ben de o sucuğu yiyecek göz var mı?